Değerli KPSS adayları, sınavımıza çok az bir süre kaldı. Lisansın tam bir ay, ön lisansın orta öğretimin 2-3 ayı kaldı. 2019-2020 yılında birçok güncel olay oldu. Yeni milli parklar ilan edildi. UNESCO'ya çok yeni eserler eklendi. 2020 yılında gerçekten ülke olarak bir güncelleme aldık gibi. Ve sınavınızda çok az bir süre varken bu güncellerden en önemlilerini sizlere sunmak istedim. Hem sınav öncesi şöyle bir hatırlayıp girersiniz sınava, hem de unuttuğunuz olur, karıştırdığınız olur, tekrar etmiş olursunuz diye düşündüm. Arkadaşlar en baştan söylüyorum. Videoyu izledikten sonra mutlaka açıklama kısmına bakın. Belki burada anlatacağım bir olay 2 hafta sonra değişecek, bir ay sonra değişecek. Mutlaka açıklama kısmına bakın videodan sonra. Değişen bir bilgi varsa onu not edin, yanlış bilgi vermiş olmayalım. Bu konuda anlaşalım. Ve Ağustos 2020 bugüne kadar coğrafyada güncel bilgilerde en güncel halini sizlere sunacağız. Başlayalım sorularımıza. 2019 TÜİK verilerine göre en çok ihracat yapılan ürün aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Arkadaşlarım tipik bir ÖSYM sorusudur. Özellikle 2006-2008 KPSS'den başlayıp 2018'e kadar bazen her yıl bazen 2 yıla bir mutlaka bu tarzda sorular sormuştur. Hocam 2020 Ağustos güncel dediniz ama 2019 TÜİK verilerinden bahsediyorsunuz diyenler olacak. Bunu birçoğunuz biliyor ama bilmeyenler için kısaca açıklayayım. Arkadaşlarım TÜİK bir yıl bitmeden bunun verilerini veremez. Yani 2020 yılı 31 Aralık gecesi bitecek. 2020 yılı TÜİK verileri bu şekilde Şubat ayında, 2021'in Şubat ayında açıklanır. O yüzden sizin sınavda mesul olduğunuz 2019'un TÜİK verileri, tamam mıdır? Şimdi hemen sorumuza gelelim. En çok ihracat yapılan ürün arkadaşlar motorlu kara taşıtlarıdır değil mi? Coğrafyada işlemiştik. Bunun sebebi neydi? Biz motorlu kara taşıtı üretiyor muyuz? Üretmiyoruz. Allah izin verirse TOGG'la üretmeye başlayacağız. Ama bizim ülkemizde araba firmalarının fabrikaları var. Yani parçaları bize geliyor. Biz bu parçaları birleştiriyoruz. Araba yapıp ne yapıyoruz? İhraç ediyoruz. Bunun parasını da tabii araba firmalarından alıyoruz ama asıl karı onlar yapıyor. Çünkü üreten onlar. Biz üretmiyoruz. TÜİK bunu biz üretmişiz gibi algılıyor. O yüzden ihracatta fazlaca payı çıkıyor. 2019 TÜİK verilerine göre en çok ithalat yapılan ürün aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar en çok ithalat mineral yağlar ve yakıtlar olacak. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktı. 2019 TÜİK verilerine göre en çok ihracat yaptığımız ülke aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Uzun zamandır değişmiyor. En çok ihracatı Almanya'ya yapıyoruz. Doğru cevap B seçeneği olacaktı. 2019 TÜİK verilerine göre en çok ithalat yaptığımız ülke, ithalat ihracat neydi? İthalat dışarıdan aldığımız, ihracat da ihraç ettiğimiz, yani bizim sattığımız. En çok ithalat yaptığımız ülke de Rusya arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktı.
2019 TÜİK verilerine göre ülkemiz en fazla göçü hangi ülke vatandaşlarından almıştır? Arkadaşlar güncel bilgiler denemelerinde de çözdük. 2019'da en fazla göçü Irak vatandaşlarından almışız. En fazla göç Irak'tan gelmiş. Suriye'ye gözünüz gidecek ama Suriye'deki göçün çoğunu 2016, 2017, 2018 yıllarında aldık. Hatta ne demiştik? Suriye'de zaten bize göç edecek biri kalmadı diye örneklemiştik. 2019 TÜİK verilerine göre tütün üreticiliğinde birinci olan ilimiz aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlarım güncel, bekliyorum coğrafyada veya güncel bilgilerde çıkabilir. Önceden hep Manisa diyorduk, artık Denizli diyoruz. Denizli tütünde birinciliği ele aldı. Ağustos 2019 tarihinde Cumhurbaşkanlığı kararı ile Milli Park ilan edilen Siirt ilinde bulunan Türkiye'nin son milli parkı aşağıdakilerden hangisidir? Milli parklardan genelde son milli parkı soruyor. Arkadaşlarım son milli parkımız Botan Vadisi, Siirt'te bulunan milli parkımız oldu. Botan Vadisi Milli Parkı. 2019 TÜİK verilerine göre en az nüfuslu ilimiz aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu da değişti. Önceden Bayburt diyorduk. Artık neresi oldu? Tunceli oldu. Bayburt'a çok laf söyledik, çok dalga geçtik ve Bayburt nüfusunu artırdı. Tunceli'yi 260-280 kişi farkla geçmiş. Tunceli artık en az nüfuslu ilimiz. Aşağıdaki verilenlerden hangisi UNESCO Dünya Mirası geçici listesine 2020 yılında dahil olmamıştır? Biraz detay bir soru. Bu kadar detay gelmeyebilir. Daha çok ÖSYM olmuştur diye sorup bir tanesini ister sizden. Benim bu kadar detay sormamın sebebi 2020 yılında dahil olanların hepsini bilmeniz. 5 tanesi dahil oldu. O yüzden bir tane de yanlış şık ekledim. 6 şık var bu yüzden. Arkadaşlarım Beypazarı Tarihi Kenti Ankara'da, İzmir Tarihi Liman Kenti İzmir'de, Karatepe Aslantaş Arkeolojik Alanı Osmaniye'mizde, Akdeniz'in görünmeyen ili Osmaniye'mizde. Ben de Osmaniyeliyim. O yüzden reklamımızı yapalım. Koramaz Vadisi Kayseri'de, Zerzevan Kalesi nerede? Diyarbakır'da. Bunlar 2020 yılında UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'ne dahil oldu. Bunu zaten UNESCO'da işledik. Harput Tarihi Kenti çok daha önceden dahil oldu. Doğru cevabımız F seçeneği olacaktı. Hemen hızlıca tekrar edelim. Beypazarı Tarihi Kenti, İzmir Tarihi Liman Kenti, Karatepe Aslantaş Arkeolojik Alanı, Koramaz Vadisi ve Zerzevan Kalesi 2020 yılında UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'ne dahil olmuş. 2020 yılı Oscar ödüllerinde en iyi film ödülünü aşağıdakilerden hangisi almıştır diye sorduk. Arkadaşlarım Oscar'da 4 ödülü birden alarak en iyi ödül olarak, en iyi film olarak gösterilen film Parazit filmi oldu. Doğru cevap E seçeneği olacaktı.
2019-2023 yılları arasında Türkiye Cumhuriyeti'nin kaçıncı kalkınma planı uygulanacaktır? 2019-2023 arasında 11. kalkınma planı uygulanacaktır. Van, Tatvan, Bitlis ile Siirt, Mardin, Batman hattını birbirine bağlayan Türkiye'nin en yüksek köprüsü aşağıdakilerden hangisi olmuştur? Arkadaşlarım, bu köprü yakın tarihte açıldı. Birçok devlet adamı katıldı. 5 saatlik mesafeyi 2 saate düşüren bir köprü düşünün. Öyle ki güzel bir köprü. Arkadaşlar bu köprü aynı zamanda ülkemizin en yüksek köprüsü Beğendik Köprüsü olacak. Doğru cevabımız D seçeneği. Cumhurbaşkanı kararı ile Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı görevine hangisi atanmıştır diye sorduk. Biliyorum sıkıldınız ama Yargıtay'da, Danıştay'da önemli isimler de işte hızlıca tekrar edelim. Arkadaşlar bu kişi Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin, Yargıtay Başkanı derse Mehmet Akarca, Danıştay Başkanı derse Zeki Yiğit. Eğer Danıştay Başsavcısı derse Abdülkadir Atalık'tır. Tamam mıdır? Tekrar edelim mi? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin, Yargıtay Başkanı Mehmet Akarca, Danıştay Başkanı Zeki Yiğit, Danıştay Başsavcısı da Abdülkadir Atalık. Ayasofya Müzesi'nin müzeden tekrar camiye dönüştürüldükten sonra yeni ismi aşağıdakilerden hangisi olmuştur diye sorduk. Arkadaşlarım Ayasofya'nın yeni ismi Ayasofya'yı Kebir Camii oldu değil mi? Doğru cevabımız B seçeneği olacaktı. Cumhurbaşkanı kararı ile Ulaştırma ve Altyapı Bakanı olarak atanan bakan yardımcısı aşağıdakilerden hangisidir? Nisan-Mayıs aylarında oldu bu olay. Adil Kara İsmailoğlu artık bizim Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız olarak atandı. 2018 yılında UNESCO Dünya Miras Kalıcı Listesi'ne dahil olan Şanlıurfa'da yer alan yapı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Dünya Miras Kalıcı Listesi'ne 2019 veya 2020 yılında yeni bir şey eklense bunu sizlere sunardık. Ama yeni bir şey eklenmedi. En son eklenen 2018 yılındaki Göbekli Tepe değil mi? Göbekli Tepe 2018 yılında eklendi ve halen bu şekilde. Bir önceki soru neydi? Dünya Mirası geçici listesiydi. Tamamdır. Bu kalıcı listesi 18 adet, geçici listede de 78 adet var. Metal para basımını aşağıdaki kurumlardan hangisi gerçekleştirir? Bundan öncekileri zaten biliyorduk hocam. Bu videonun bize kattığı ne oldu diye soranlar için ekledim daha doğrusu. Arkadaşlar eğer size soruda metal para basımı derse Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü diyeceğiz. Ama soruda bize kağıt para basımı derse Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası diyeceğiz. Hocam niye Cumhuriyet dediniz, Cumhuriyeti demediniz? Çünkü arkadaşlarım Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası hisselerden oluşur. Tamamen devlete ait olmadığı için Cumhuriyet Merkez Bankası diye söyleriz. Paralarda da zaten bu şekilde yazar.
Metal para basımı diyor bize, hangisi gerçekleştiriyor? Darphane ve damga matbaası. Bakın metal para basımını basan kurum bu. Tamam mıdır? Hangisi basar diye sorarsa, hangisi yapar diye sorarsa bunu diyeceksiniz. Metal para basımının bağlı olduğu kurumu sorarsa iyice işler karışır. Çünkü anayasada Merkez Bankası diyor, diğer yerde farklı söylüyor. Bizim bilmemiz gereken metal para basımını Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü basmakta. Kağıt parayı da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası basmakta. Ve hemen bakın size göstereyim. Metal paraya baktığınızda Türkiye Cumhuriyeti yazar. 1 lirada, 50 kuruşta, 25 kuruşta, 5 kuruşta, 10 kuruşta, 1 kuruş hepsinde bu yazar. Çünkü bu hazineye bağlıdır. Ama Merkez Bankası'nın %56'sı hazineye bağlı olduğu için diğerleri hisse olarak ayrılmış ve bankalara, kişilere, tüzel kişilere bölünmüştür. Bu yüzden Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası diye adlandırırız Merkez Bankamızı. Arkadaşlarım, coğrafya ve güncel bilgilerdeki güncellenen en önemli konuları şöyle bir silkeledik, bir kendine getirdik, tekrar bir güncelledik. Android'deki gibi en güncel sürümüne şu anda ulaştık. Sizden isteğim, sizlerin de bu videoya katkısı olması için yorumlara inip herkes yeni olan, güncel olan, coğrafyada, tarihte, vatandaşlıkta veya başka bir şeyde veya başka bir derste yeni güncellenen bilgilerden yazması ve dayanışma içinde hep beraber bunları okuyup daha da fazla öğrenmemiz. Umarım video sizlere bir şey katmıştır. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.